Şimdi bakın. Şöyle büyük iliği gösteriyorum. En büyük olanı. En alttan başlıyoruz. Zaten en altta bu büyük olan iliğimizin yeri 26. Tamam mı? Kenarlardan bak 26. 26 olacak şekilde iki tane 26'dan işaret alıyoruz. Şu ortada kalan yer bizim büyük iliğimiz. Alttan da ne kadar? 36. Bu büyük olan. Küçük olan da yukarıdakiler bakın 23'e şöyle 33. En baştaki iliğimiz. 23'e 33. Şurası yine küçük iliğimiz. Buradan aşağı kadar da 57. Küçük ilikten aşağıya doğru 57. Bu ölçüleri aldığınız zaman diğer ilikleri de aynı şekilde işaretleme yapıyorsunuz. İliğimiz ortaya çıkıyor.